Babatorik.
Süper Lig'de Samsunspor kendi sahasında Sivasspor'u konuk edecek. Ya iki takım için de hayati bir maç. Samsunspor mutlaka kazanmak zorunda ve kulağı İstanbul'da olacak. Kazanıp Antalyaspor'un da mağlup olmasını bekleyecekler ve Beşiktaş karşısında elde ettikleri önemli galibiyetle lige tutunmuş olacaklar bütün bu senaryonun sonunda. Ama bu maç onlar için çok zor geçecek bence. Çünkü Sivasspor'un da bildiğiniz gibi ilk 8'de kalmak için bu maçı mutlaka kazanması lazım. Eskişehirspor ve Büyükşehir Belediye ile aynı puanı paylaşıyorlar. O yüzden Sivasspor da bu maça kazanmak için gidiyor. Ki Rıza Çalımbay'ın da açıklamaları bu yönde. İki takımın kadrosuna bakacak olursak Sivasspor oynadığı futbolla ve ligde bıraktığı etkiyle Samsunspor'un biraz önünde kadro yapısıyla ama tabii bu maç bu tek başına bir final niteliği taşıyan bir maç. Samsunsporlu oyuncuların inanmışlığını ve ne kadar ligde kalmak istediklerini Beşiktaş karşısında gördük. O yüzden ben açıkçası çok zorlu, çok çekişmeli bir maç geçeceğini düşünüyorum Samsun ve Sivas arasında. Samsunspor'da sağ bek Adem bu maçta sarı kart cezası olduğu için oynamayacak. Sivasspor'un cezalı oyuncusu yok. Onlar açısından büyük bir sürpriz. Hani belediye yenilmeleri bana çok sürpriz olmadı ama kendi sahalarında gol atamamaları ki çok uzun zamandır herhalde gol atamadıkları bir maç oldu bu. Deplasmanda zaten genelde 10-16 maç oynayıp bunun 14'ünde üste taşımış bir takım Sivasspor. Bu maçta da golleri bulabilecek bir takım olduğunu düşünüyorum Samsunspor defansı karşısında. Ama açıkçası çok zor bir maç. Hani iddiada garantisi olmayan bir maç olarak görüyorum ben bunu. Bir final niteliği taşıyor. Önemli bir 90 dakika. İki takımın da yüksek mücadelesine sahne olacaktır. Karşılıklı gol var tercihi benim burada en aklıma yatan şey oldu. O yüzden ben sizlere onu tavsiye edeceğim. Onun dışında hakikaten çok zor. Kazananın bir ölçüde yani küçük anlarla, küçük dakikalarla, belki bir kaçan giren o santimlik pozisyonlarla ölçüleceği bir maç. Hakikaten heyecanlı, hakikaten keyifli bir maç olacaktır. Gerilimi de bol olur. Ama ben burada oran olarak ya da bahis olarak buradan sadece karşılıklı gol oranını kendi adıma daha garanti buluyorum. Diğer bütün sonuçlar bence olabilir. O yüzden sizlere bunu tavsiye ediyorum.
Babatorik.